Şimdi burada, e, çok merak edilen bir soru soracağım. Camianın dışından çok gelen bir soru. E, şimdi böyle gazi kazandınız. Gazi koşmak çok büyük şeref, onur. Ama öbür taraftan da insanların ilgisini de bazı maddi konular çekiyor. Güzel bir, e, ödül var çünkü en yüksek ikramiye ödülü. E, ben tabii ki süreci biliyorum. O ikramiyeye kadar sizlerin o atı yetiştirmek için veya birçok at yetiştiriyorsunuz, safkan yetiştiriyorsunuz aslında. O, e, ikramiyeyi kazanana kadar birçok deneme yapıyorsunuz ve bazen kazanıyor at sahibi, bazen kazanamıyor. Çok, e, böyle amiyane tabirle soracağım. Şimdi Gazi'yi kazandınız, ikramiyeyi aldınız ama attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değiyor mu?
Ee, şimdi şöyle, tabii ki dediğim gibi hay- bir hayalimizi gerçekleştirdik aslında öncesinde. E, maddi boyutu e, tabii ki mutlak suretle önemli ama o anı yaşamanın bence bir pahası, bir değeri yok yani. E, bir o yönden ben hiç bakmıyorum. Gazi Koşusu işte on üç milyon değil de beş milyon da olsa e, bizim için bir şey fark etmeyecekti. Yani çünkü parası olarak e, o anda hiç bakmıyorsunuz. Gerçekten çünkü dediğim gibi yani yılda üç bin beş yüz dört bin tane aşım oluyor ve bu yarışa sadece yirmi iki at katabiliyor ve bir at kazanabiliyor hayatı boyunca bir defa. E, dolayısıyla bu da sayısal lotoda altıyı bulmak gibi bir şey aslında. E, biz, bize de bu nasip oldu. O yüzden biz e, anın keyfini, tadın keyfini çıkarmaya <laughs> devam ediyoruz şu anda. E, bu bizim için unutulmaz bir an. Dedim ya, bunun parasal bir değeri e, söz konusu değil.
Emrah Bey?
Ben Gazi'ye katılabilecek, kendini kazanabilecek hisseden hiçbir at sahibinin maddiyatı düşündüğü ya da aklına geldiğini düşünmüyorum. Yani gelebilecek bir şey değil. Çünkü bunun maneviyatı, o heyecanı yaşamak, o gururu yaşamak, o ambiyansı tatmak o kadar yüklü ki maddiyat, maddiyata bir yer kalmıyor gibi sanki. Ben kendimden şöyle bir örnek vereyim. Gazi parası ikramiyesi yattıktan sonra ben onun üzerine de cebimden para katıp at aldım. Hani e, yani oradan gelen bütün parayı yine sektöre, kısrağa ve taylara e, aktardım. Ve hiç de böyle gözümüze gelmeyen bir şeydi. E, terazide hiçbir zaman maneviyat ve hissiyatın karşısına hani böyle değil mi, mevzu bahis bile yapamayacağımız bir durum yani.